Bugün konuğum, geldim, gördüm, konuğum oldum diyen adam, Julius Caesar. Hoş geldin Sezar.
Geldim, gördüm ama bu sefer fethetmeye değil, açıklamaya geldim.
Direkt soruyorum, Brutus neden? Adam en yakın dostundu.
İhanet, uzaklardan gelmez. Sıcak nefesini ensende hissedersin.
Yani diyorsun ki, Brutus seni sırtından vurdu ama kalbinden yaraladı.
Roma'da sırtına bıçak değil, güven batırılır.
Peki o meşhur son sözün gerçekten "Sen de mi Brutus" muydu?
Hayır, gerçekte, gerçekten mi sen dedim. Ama tarih drama sever.
Drama demişken, tarihte en çok kim seni yanlış anladı dersin?
Herkes. Çünkü ben imparatorluk kurmak istedim, onlar beni tamir yaptılar.
Yani ben sadece ofis kurdum, halk tapınağı mı çevirdi diyorsun? Bu arada dürüst olayım, adını salatada görmek de biraz üzücü olmalı.
Ben Roma'yı doyurdum. Onlar beni yemeğe çevirdi.
Tamam tamam, şaka yaptım. Sen salatasız da gayet doyurucusun.